14 Kasım Dünya Diyabet Günü nedeniyle Kocaeli Valiliği'nin organizasyonuyla yürüyüş etkinliği düzenlendi.
Görünümünde. Bunlar hepsi burada Servetiye cephesinde iz bırakan isimlerdi. Ve yine pek çok o dönemin özelliklerini yansıtan pek çok ürün bu müzemizde sergilenmekte.
Başiskele Tarihi Servetiye Köprüsü ve Beşkayalar Tabiat Parkı'nda düzenlenen etkinlikle sporun sağlık açısından önemi vurgulandı ve tabiat turizminde farkındalık oluşturuldu.
Her yıl yılın başında doğa turizmi adı altında alanlarımızda yapacağımız etkinlikleri planlıyoruz.
Etkinlik sabahın erken saatlerinde Başiskele Servetiye Camii yanındaki Milli Mücadele Servetiye Cephesi anıtında start aldı. Yürüyüşten önce rehberler eşliğinde Servetiye Müze Evi'ni gezen katılımcılar köy tarihi hakkında bilgi aldı.
Ama şöyle İstanbul'u düşününce çok küçük yer.